Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Rojava'da büyük bir veda var. Gazeteci arkadaşlarımız Nazım'la Cihan'a veda ediyor. Meslektaşlarımız, Rojava halkı. Çok uzun yıllar tabii ki Nazım Daştan, Cihan Rojava'da, Güney Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'da birçok bölgede gazetecilik faaliyeti yürüttüler. Bugün de zor bir gündür ve her iki meslektaşımıza veda ediliyor. Sadece her iki meslektaşımıza veda edilmiyor. Yine çatışmalarda, yani Türkiye'nin saldırısı sonucu çatışmalarda yaşamını yitiren YPG, KSD savaşçılar da son yolculuğuna uğurlanıyor. Türkiye'nin SİHA saldırısında Nazım Daştan ve Cihan Bilgin katledilmişti Tişrin Barajı yakınlarında. Tam olarak tabii ki o günden bugüne şöyle bir beklenti de vardı. Kuzeye gidebilir mi naaşları diye. Bununla ilgili girişimler de yapılmıştı. Fakat bugüne kadar sonuç alınmadı. Kamışlo'da defnediliyorlar. 19 Aralık'ta Tişrin Barajı'nda habere giderken yolda Türk SİHA'sının saldırısı sonucu katledildi iki meslektaşımız. Katledilen gazeteci arkadaşlarımız yine çatışmalarda hayatını kaybeden KSD ve YPJ'li savaşçılar Efzem Çiya, Diyar Kamışlo ve Lokman Hermis için Kamışlo'da cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine binlerce kişi katıldı ve katledilen savaşçıların ve Nazım Daştan'ın, yine Cihan'ın fotoğrafları taşındı. Şu şekilde yapalım. Evet. Tabii şimdi bu ilk saldırı değil gazetecilere ve meslektaşlarımıza yönelik. Türkiye sistematik olarak kuzeyde olduğu gibi Güney Kürdistan'da da Rojava'da da doğrudan gazetecileri hedef alıyor. Çünkü gerçeklerin karanlıkta kalmasını istiyorlar. Nazım için de böyleydi. Nazım sahaya, gazete Cihan'la birlikte sahaya indiklerinde gerçeğin şeyi değişti. Yani bu özellikle manipülasyona karşı, yine Türkiye'nin Kürtlere karşı sürdürdüğü psikolojik savaşa karşı gerçekleri açığa çıkarttı. Çektiği videolarla, yaptığı haberlerle bu hakikati kamuoyuyla paylaştı ve buradan kaynaklı olarak da doğrudan Nazım'ı ve Cihan'ı hedef seçti Türk devleti. Rojava'yla devam edelim. Rojava'ya yönelik bu arada saldırılar tabii ki durmuş değil. Bunu baştan söyleyeyim. Yine özellikle Esad rejiminin devrilmesinden sonra o günden bugüne kadar da sürekli Kamışlo'yla Şam arasında bir diyalog olacak mı? Rojava'yla Şam arasında bir diyalog olacak mı? Askeri ve siyasi diyaloglar olacak mı? Askeri diyalogların olduğunu biliyoruz. En azından medyaya yansıyan bilgiler, taraflardan resmi açıklama gelmese de yalanlama da gelmiyor. Yani bununla ilgili. Fakat diğer taraftan da Rojava'da uzun bir süredir aslında tabii ki son bir ayın meselesi değil.
Daha çok ulusal birlik, ulusal konferans, özellikle Rojava'daki siyasi partiler arasında siyasi birlik tartışması veya birlik ihtiyacı daha fazla konuşulmaya, tartışılmaya başlandı. Bu amaçla da Rojava'da bir ulusal Kürt konferansı yapılacak. Konuya ilişkin açıklama da yapıldı. Kuzey ve Doğu Suriye bölgesini kapsayacak şekilde Kürt Ulusal Konferansı ile ilgili hazırlıklar devam ediyor. Hazırlık Komitesi 2 hafta içerisinde konferansın toplanacağını söylüyor. Kürt Konferansı Hazırlık Komitesi 21 Aralık 2024'te Kamışlo'da Keneke binasında düzenlediği basın toplantısında Kuzey ve Doğu Suriye'deki Kürt partileri ortak paydada buluşturmak amacıyla konferans hazırlayacaklarını, düzenleyeceklerini duyurmuşlardı. ENKS'ye de davet gönderildi ancak Hazırlık Komitesi'nin yaptığı açıklamalara göre pek çok sivil toplum örgütü, aktivistlere, kurumlara davet gönderildi. Bunlar içerisinde ENKS de var ancak şu ana kadar ENKS'den herhangi bir yanıt, yani konferansa katılıp katılmayacaklarına dair bir geri dönüş olmadığını söylediler ve duyurdular. Tabii bu birlik meselesi sadece Rojava için değil, bütün Kürdistan için son derece önemli ve gerekli bir durum. Şimdi arkadaşlar, başından beri tabii ki Suriye'de, yani Esad'ın yıkılmasından sonra Dürzilerin tavrı merak ediliyordu. Yani ne yapacaklar? Çünkü Dürziler silahlandılar, dediler ki biz bölgemizde HTŞ'yi istemiyoruz. Ve daha çok da böyle Kürtlerle bir yakınlık geçmişte olduğu gibi kurdular ve Suriye'nin eski Suriye olmayacağını da söylediler. Fakat Şam'a baktığımızda Şam fırsat kolluyor. Yani Dürzileri yok etmek için, Dürzilere saldırmak için fırsat kolluyor. İşte Alevilerin silahlı gücü olmadığı için Alevilere saldırıyor, Hristiyanlara saldırıyorlar. Şimdi Dürzilerden de konuya ilişkin açıklama var. Yani ne olacak, nasıl olacak, bundan sonra nasıl devam edilecek? Sürekli bu konu merak ediliyordu. Dürzilerle ilgili Süveyde Operasyon Odası komutanlarından Şeyh Mervan Rudaw TV'ye katıldı ve orada konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Dedi ki dini ve İslami yöntemi kabul etmiyoruz. Ülkeyi ve halkı sadece savaş ve sorunlara sürükledi. Bu tür yaklaşımlar dolayısıyla biz bunu kabul etmiyor. Bu bizim için tamamen reddedilmiştir. Biz laik, sivil, demokratik hukuk devleti, eşit vatandaşlık ve vatandaşlık haklar devleti ve kuvvetler ayrılığını tercih ediyoruz. Bundan da geri adım atmayacağız. Suriye'de çoğunluğunu Dürzilerden oluşan Süveyda bölgesindeki operasyon odası komutanlarından Mervan şunları söyledi devamla. Diyor ki Bizim diyor Suriye'deki Kürtler bizim akrabalarımızdır. Bizimle uyum içindeler. İyi, temiz ve mert insanlardır. Tarihte çok zulüme uğramışlardır ifadesini kullanıyor. Tüm Suriyeliler bizim akrabamızdır diyen Şeyh Mervan, biz Arap, Asuri, Hristiyan, Müslüman ve Şiiler arasında ayrım yapmıyoruz. Suriye'deki çoğunluk ve azınlık fikri işgalciler tarafından geliştirilmiş, uydurulmuştur. Biz bunu reddediyoruz. Suriyeliler tüm birleşenleriyle dosttur ifadelerini kullandı. İsrail'le ilgili soruna da Suriye topraklarının derinliklerine girmesini değerlendiren komutan, İsrailler nasıl düşünüyorsa onların işi, dışarıda kimse bize kendi şartlarını dayatamaz. Biz kendi şartlarımız içinde kendi doğrularımızla, önceliklerimizle yaşarız diyor. Şam yönetiminin kendi şeriatını bize dayatıyor. Şam yönetimi kendi şeriatını bize dayatıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yöntem olarak da doğru bulmuyoruz ifadesini kullanıyor. Biz özgürüz ve vatanseveriz. Kimse bize vatanseverlik konusunda rekabet edemez. Tabii geçmişe de atıfta bulunuyor. Diyor ki Süveyda vilayeti yüksek dağlarla Mısırlı İbrahim Paşa'ya karşı, Türklere karşı, Fransızlara karşı savaştı ve biz bu savaşları kazandık. Bundan sonra da eğer saldırı olursa savaşacağız diyor. Tabii HTŞ'den de bir açıklama var. Şimdi Dürzi komutan bunu söylüyor ama HTŞ'den de şöyle bir şey var. Açıklama geldi. Diyor ki HTŞ birden fazla açıklama var. Federalizmi kabul etmiyoruz. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Yani üniter bir yapı istiyoruz. Dürzilerde, Kürtlerde, KSD'de herkes silahlarını bırakıp gelip teslim olacak veya orduya katılacak. Peki haklar nasıl olacak? Orada şey yok. Yani kimliğe dayalı veya inanca veya kültüre dayalı bir federasyon, bir otonom veya bir kanton olmayacak. İran kafası, yani ümmet, kimlik yok burada, biz varız, gerisine ihtiyaç yok. Bunu demeye getiriyorlar. Tabii ki özellikle KSD ve Rojava ile ilgili de Türkiye ne diyorsa HTŞ'de onu söylüyor. Yani şu anda takiye yapıyorlar. İşte batılı ülkelerin çağrılarına olumlu karşılık veriyorlar gibi duruyorlar. Yine işte birçok kesimle dostane ilişkiler kurduklarını iddia ediyorlar. Farklı toplum kesimleriyle görüştüklerini görüşüyorlar da hoşgörü içerisinde olduklarını söylüyorlar ama söyledikleriyle yaptıkları tabii ki uyuşmuyor, örtüşmüyor. Özellikle Aleviler başta olmak üzere Hristiyanlara yönelik sistematik saldırılar devam ediyor, infazlar devam ediyor. Kadınlara yönelik hem şiddet hem tecavüz hem katliam devam ediyor. Şimdi fırsat bulsalar PSD'ye saldıracaklar, fırsat bulsalar Kürtlere saldıracaklar veya farklı kendilerinden olmayan Araplara, diğer halklara saldıracaklar. Tıpkı 1979 İran devrimi süreci gibi, yani Şah'a karşı birçok kesim birleşti.
Kürtler birleşti, komünistler birleşti, sosyalistler, demokratlar, demokrasi isteyen, eşitlik, hak, hukuk isteyen herkes birleşti. Sonra ne oldu? Hamaney tamamını tasfiye etti, infazdan geçirdi. Aynı yol yönteme başvuruyorlar. Yani HTŞ'nin fikriyatında, El-Kaide'nin fikriyatında demokrasi yoktur. Çoğulculuk yoktur. Böyle olduğu için de uyuşmuyor, örtüşmüyor. Yani kravat takınca, takım giyince, sakalı küçültünce bu gerçek değişmiyor. Şimdi bunu da bu şekilde geçelim ve Hollanda'dan bir açıklama geldi. Bu açıklamalar tabii peş peşe geliyor Avrupa ülkelerinden. Rojava ile ilgili, Kürtlerle ilgili yine bir açıklama geldi. Hollanda'dan bir heyet Şam'a gidiyor. Dışişleri heyeti ve burada temaslarda bulunuyor. Döndüklerinde de Dışişlerine bir rapor hazırlıyorlar. Dışişleri Bakanı da bu raporu parlamentoya, Hollanda parlamentosuna sunuyor. Bakalım bu raporun özetinde neler var? Hollanda Dışişleri Bakanı ülkesinin parlamentosuna sunduğu bir raporda gelecekteki Suriye Devleti'nde Hristiyanlar, Kürtler ve diğer bileşenlerin yer alması gerektiğini ve haklarının korunması gerektiğini ifade etti. Hollanda Merkezi Hükümeti'nin internet sitesinde yayınlandı bu rapor. Şimdi tabii daha önce de hatırlarsınız Almanya ve Fransa'dan ortak açıklama gelmişti. İsrail Dışişleri Bakanı Rojava ile İlham Ahmet'le doğrudan bir telefon görüşmesi yapmıştı ki hemen sonrasında da Fransa Dışişleri Bakanı Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi yapmıştı. Avrupa ülkelerinden de peş peşe aynı tonda, aynı içerikte açıklamalar geliyor. Yani giderek işin rengi belli oluyor. Yani Avrupalar nasıl bir Suriye istiyor önümüzdeki dönemde. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki bütün bu açıklamalar, bütün bu çağrılar Türkiye'nin hoşuna gitmiyor. Bunu da söyleyelim. Bir taraftan bu gelişmeler yaşanırken gözler tabii ki Suriye'den sonra Irak'ta. Yani Suriye'deki olup bitenler, çatışma Irak'a yansır mı yansımaz mı? Hali hazırda bir çatışma var ama bu daha da büyür mü ya da nereye kadar gider? Bunun sınırları nasıl olacak? Bununla ilgili inanılmaz tabii ki tartışmalar var. Her ne kadar Bağdat yönetimi hayır sınır güvenliğini aldık, sorun yok, sorun çıkmayacak dese de sahadaki durum öyle değil. Yine uluslararası başkentler arasındaki takvim öyle değil. Trump işbaşı yapmadan Irak'a uyarıda bulundu. Irak medyası yazdı bunları. Dedi ki yani Haşdi Şabi'yi dağıtacaksınız. Bütün silahlar ordunun kontrolünde olacak. İran'la ilişkinizi keseceksiniz ya da sınırlandıracaksınız. Bunu söylüyor. Şimdi böyle bir kapsam içerisinde, böyle bir atmosfer içerisinde Sudani İran'a gideceğini açıkladı. O gitmeden de Kudüs gücünün komutanı Kani Bağdat'a geldi. Hem de ne zaman geldi?
Kasım Süleymani'nin öldürüldüğü gün Bağdat'a geldi. İnanılmaz bir temas var yani Irak'la İran arasında. Peş peşe İran'dan da açıklamalar geliyor. Direniş ekseni devam edecek açıklamaları geliyor. Suriye ile ilgili açıklamalar geliyor. Şimdi derseniz bir fotoğrafı verelim. Bunu biraz geniş görmekte fayda var. Var çünkü bu öyle görülüyor ve anlaşılıyor ki önümüzdeki dönemin çatışma alanı, çatışma bölgesi, çatışma ülkesi Irak olacak. İran olacak ve Türkiye olacak. Türkiye bunu çok iyi biliyor. Bunu çok iyi bildiği için de hileli bir süreç başlatmak istiyor. Eşit olmayan, eşit koşullarda olmayan bir süreç başlatmak istiyor. Lozan gibi bütün dünyaya diyecek ki Trump işbaşı yapmadan bütün dünya diyecek ki işte yeniden tamam Orta Doğu kuruluyor. Kürtlerle Türkler birdir. Türkler farklı bir, Kürtler farklı bir şey talep etmiyor. Hayır, ediyor. Statü ediyor. Özellik ediyor. Kendi kendisini yönetmek istiyor. Sadece kuzey için değil, dört parça Kürdistan için bu gerçek, bu hakikat böyledir. Şimdi biraz bu İran ve Irak meselesine bakalım. Özellikle tabii Haşdi Şabi'nin Şam'ı ele geçirmesinden sonra bir hareketlik başladı, bir trafik başladı. Bu arada HTŞ'nin heyetleri de işte Türkiye çok istekliydi. Önce Türkiye'yi ziyaret edecekler. Önce İbrahim Kalın koşup gitti. Sonra diğeri gitti. Dışişleri Bakanı gitti. Gösterişli gidişlerdi bunlar. İşte dağa çıktılar, çay içtiler, selfie çektiler, şunu yaptılar, bunu yaptılar ama Körfez ülkeleri bu durumdan rahatsız. Türkiye'nin burada ya Suriye'de, Suriye'nin yeniden kuruluşunda etkili bir pozisyon sahibi olmasını istemiyorlar. HTŞ de bunu biliyor. Geçmişte sürekli HTŞ ile Türkiye arasında bir ilişki daha fazlaydı. Tek bir kanal vardı yani HTŞ açısından. Fakat bugün öyle değil. Bütün kanallar, bütün kapılar sonuna kadar açılmış HTŞ'ye. Durum böyle olunca da tabii ki seçenekleri çoğaldı. İlk ziyareti Suudi Arabistan'a yapmışlardı. Bu HTŞ veya Arap dünyası için anlamlıdır. Hemen ardından da HTŞ Birleşik Arap Emirlikleri ve şeye tabii ki Katar'a. Şimdi Katar'a gitmelerinin sebebi de para. Para bulmak istiyorlar. Yani yok, paraları yok. Orada da başka bir trafik işliyor. Bu trafik içerisinde de İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani, Irak Başbakanı Şia'nın Tahran ziyaretinden önce Bağdat'a geçti ve burada ziyaretlerde bulundu. İşte Suriye, HTŞ, İsrail, ABD'nin artan baskısı ve İran'ın bölgesel stratejisini yeniden şekillendirme çabası kapsamında bu ziyaret ele alınıyor, değerlendiriliyor. İsrail ve ABD İran destekli Haşdi Şabi'nin dağıtılması yönünde baskı yapıyor, Irak'a yapıyor. Kani ziyaretinin zamanlaması ABD tarafından gerçekleştirilen bir drone saldırısında hedef alınan Kasım Süleymani'nin ölüm yıl dönümüne denk geldi. Bu da tabii şundan dolayı önemli. Yani bu bir mesaj aslında. Yani biz buradayız ve kendi politikalarımızı, kendi stratejimizi sürdüreceğiz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Daha önce de defalarca açıklamalarda bulundu. Yani böyle karşılıklı bir diplomasi faaliyeti de var şeyde. Hem Türkiye'nin hem Körfez ülkelerinin hem Suriye'nin yeni yönetiminin, Avrupa ülkeleri yeni ilişkiler kuruluyor. Fakat öyle anlaşılıyor ki İran pozisyon almaya çalışıyor. Yani saldırıların geleceğini biliyor. Bu saldırıları Irak'ın içinde mi karşılayacak ya da Haşdi Şabi'nin dağıtılmasına göz mü yumacak ve savaşı kendi toprakları içerisinde mi sürdürecek, teslim mi olacak, entegre mi olacak Batı sistemine? Bütün bunlar önümüzdeki dönemin tabii yanıt bekleyen soruları. Bunu da bir indirelim. Şimdi arkadaşlar tabii bir süredir İmralı heyeti siyasi partilerle görüşüyordu. Meclis başkanıyla önceki hafta başlamışlardı. Hemen ardından da MHP lideriyle görüştüler ve bugün de önce Gelecek Partisi, ardından da diğer siyasi partilerle bir araya gelecekler. Davutoğlu'yla bir araya geldiler ve bu görüşme tamamlandı, bitti. AKP ile, yani açıklanan programa göre AKP ile görüşme olacak ya da oluyordur bu saatlerde. Deva Partisi ile görüşme olacak. Yine CHP'den randevu istenmişti ancak CHP bu randevuyu şu saate kadar vermedi. Bunun yerine Özgür Özel topu MYK'ya attı. Dedi ki bunu enine boyuna MYK toplantısında konuşacağız. CHP'nin de MYK'sı toplandı. İşte orada bir karar çıkacak. Görüşme olacak mı olmayacak mı? İmralı heyetini kabul edip etmeyeceklerine bir karar verecekler. Eğer edeceklerse, bu görüşme olacaksa hangi düzeyde olacak? Genel başkan mı görüşecek ya da daha alt düzeyde genel başkan yardımcısının temsil ettiği bir heyet mi kabul edecek İmralı heyetini? Bütün bunlar tabii ki netleşmiş olacak ya da olmayacak mı? Redde edebilirler. Çünkü farklı görüşler ve farklı tartışmalar var CHP içerisinde bu konuya ilişkin. Yine Bakanlar Kurulu toplanıyor bugün Ankara'da. Onun da gündeminde her zaman olduğu gibi, MYK'nın, Bakanlar Kurulu'nun gündeminde her zaman olduğu gibi Kürtler var, Rojava var, Güney Kürdistan var, işte DEM Parti var. Buralara yönelik saldırılar var. Nasıl yapacaklarına dair, yani öncelikli tabii ki değişmez madde budur.
Bakalım bir tabii ki gün içerisinde bütün bunlar olup bitecek. Akşam saatlerinde hem görüşmeler hem toplantılar hem CHP'den de bir açıklama gelmiş olacak. Bütün bunları öğrendikten sonra bu akşam hem Rojava'yı hem tabii ki Türkiye'deki gelişmeleri, İmralı heyetini, yeni gelişmeler oldukça da bu yeni gelişmelerle birlikte ben ve konuklarım burada olacağız. Bütün bunları hem sıcak haberleri ileteceğiz hem de analiz edeceğiz, yorumlayacağız. Desteğiniz için teşekkürler. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.